Machu Picchu, Peru. Which of the following is correct according to the poster above? Yukarıdaki postere göre hangisi doğrudur? Hemen bakalım. Travel from Cusco to learn about the magnificent Inca city. Cusco'dan seyahat edip harika İnka şehri hakkında öğrenin. Machu Picchu and its ancient history. Machu Picchu ve tarihi, eski tarihi. Take a guided tour. Turistik rehber ile tur yapın. Yerli bir rehber ile. View the amazing landscapes. Harika manzaralara bakın while traveling by train, trenle seyahat ederken. Take pictures of your experience. Deneyiminizin resimlerini çekin. Includes, dahildir. Transportation, seyahat, tour guide, tur rehberi and entrance fee ve giriş ücreti dahildir. Not included, dahil değildir. Food and drinks, yemek ve yiyecek dahil değildir. Let's see which of the following is correct. Hangisi doğrudur? You don't need to pay to eat. Bir şeyler yemek için para ödemeniz gerekmiyor. Hayır, gerekiyor çünkü dahil değil. Yanlış. You can look at the scenery on the transportation. Seyahat ederken, toplu taşımadayken çevrenize manzaraları izleyebilirsiniz. Evet, amazing landscape'leri izleyebiliyoruz. Scenery izleyebiliyoruz. Doğru. Our answer is B. Zaten doğruyu arıyorduk. The guide is foreign. Tur rehberi yabancı. Hayır, foreign değil. Tam zıttı. Lokal biri, yerli biri. Local guide. Whoops. Local guide. Machu Picchu is a new and modern destination. Machu Picchu yeni ve modern bir yerdir. Hayır değil. It is ancient. Çok eski bir yerdir. Our answer is B. According to the poster, postere göre who is the experience suitable for? Bu deneyim kim için uygundur? I would rather visit urban destinations. Ben kentsel yerleri ziyaret etmeyi tercih ederim. No. All-inclusive hotels are the best. Her şey dahil oteller en iyidir. No. Going on a cruise ship, yat tatiline gitmek benim hayalim. No. I prefer taking trips to historical sites. Ben tarihi yerlere geziye gitmeyi tercih ederim. Yes, Lucy, well done. Our answer is B. Mike makes a poster about different train rides in Switzerland. Mike, Switzerland'daki farklı tren gezileri hakkında bir poster yapıyor. Bernina Express versus the Glacier Express. Bernina Express is a 4-hour ride, 4 saatlik bir sürüş, bir yolculuk. Scenic landscapes, güzel manzaralar, castles, kaleler, mountains, dağlar, lakes, göller, small towns, küçük tatlı kasabalar, sorry. 55 tunnels, 55 tünel ve 200 tane köprüden de geçen bir tren. Glacier Express, 11 saat, harika manzaralar, Swiss dağlarını görüyor, monuments, yapıları görüyor, and glaciers ve buz glacierları görüyor. 91 tunnels, 91 tünel ve 290 tane de köprü var.
Which matching is incorrect? Hangi eşleşme yanlıştır? I believe that the best train rides are the ones with the most bridges. Bence en iyi tren gezisi en çok köprüsü olan gezilerdir ve bunu Glacier Express ile bitiştirmiş. Gerçekten de burada daha çok köprü var. Doğru bir eşleşme. I find shorter train rides more attractive because they are not boring. Ben daha kısa tren yolculuklarını tercih ediyorum çünkü sıkıcı değiller. Bernina Express, Bernina Express ile eşleştirmişler. Evet, daha kısa, 4 saat bu. Doğru. To me, bana göre seeing castles is the most important thing. Kaleler görmek benim için en önemli şey. Bernina Express'le birleştirmiş. Let's see, Bernina Express'te gerçekten castle var. Cevabımız D. I've already seen the famous glaciers. Ünlü glacierları zaten gördüm. Buz dağlarını. I want to experience something new. Yeni bir şey denemek istiyorum ama yine Glacier Express'le birleştirmiş. Hayır, Bernina ile birleşmesi gerekiyordu. Our answer is D. Traditional Dances Festival, Geleneksel Danslar Festivali. Hemen bakalım. Which of the following questions does not have an answer on the website above? Yukarıdaki metinde, sitede hangisinin cevabı yoktur? Let's see. Experience the magic of global dance at our festival. Dünya etrafındaki dansların harikalığını, büyücü havasını festivalimizde keşfedin. Discover traditional dances. Geleneksel danslar keşfedin. Like the samba from Brazil, Brezilya'dan samba gibi, the ballet from Russia, Rusya'dan bale gibi, and the Irish jig ve Irish jig gibi. The festival will be at Harmony Park in London. Festival Londra'da Harmony Park'ta olacaktır. On August 15th, 2024. Tarihimiz de verilmiş. Nearby accommodations are available at Sunset Inn for you. Yakında kalınacak yer, accommodation'lar var. Sunset Inn'de kalabilirsiniz diyor. Where can visitors stay? Gelenler, ziyaretçiler nerede kalabilir? Sunset Inn'de kalabilirler. Bunun cevabı var. What are the names of the dances? Dansların ismi nedir? Bunları da biliyoruz. We have samba, Irish jig, ballet var. When is the festival? Festival ne zaman? Burada tarih verilmiş, 15 Ağustos. How many people will be at the festival? Festivalde kaç kişi olacaktır? Bununla alakalı herhangi bir bilgi verilmediği için our answer is D. Bilmiyoruz. We don't know. Famous attractions around the world. Dünya çapındaki ünlü turistik yerler. USA, America, Italy, England and Egypt. We have a statue, the Colosseum, which is ancient, Big Ben, which is a clock tower, and Egypt, which has pyramids.
Which of the following statements, hangi söylem does not match with a picture above? Yukarıdaki resimlerden biriyle eşleşmiyor. The pyramids look magnificent. Piramitler harika görünüyor. Eşleşti. The statue is famous worldwide. Dünya çapında ünlüdür bu heykel. Eşleşti. The clock tower, saat kulesi is almost 200 years old. Neredeyse 200 yıl yaşında. Eşleşti. The modern architecture is so attractive. Modern mimarisi çok çekici, çok ilginç, çok güzel. Herhangi bir modern mimari yok burada. Our answer is D. Rome. I live in Rome. Ben Roma'da yaşıyorum and love it here ve bayılıyorum. The city is full of history, culture and pizza. Bu şehir kültür, tarih ve pizza ile dolu. The city is alive. Şehir canlı. There's always music in the background. Arka planda hep müzik var. So you never get bored. Hiç sıkılmıyorsun. The weather is usually warm. Hava genellikle sıcak ve güneşli. And the local people ve oradaki halk, yerel insanlar are friendly too. Çok arkadaş canlısı. I want to live here forever. Ben hayatım boyunca burada yaşamak istiyorum. Who else would enjoy living in Rome? Başka kim Roma'da yaşamayı sever? I would rather live in a cold climate. Ben soğuk bir iklimde yaşamayı tercih ederim. O zaman Roma'yı sevmez. In my opinion, a city should be quiet and calm. Bana göre bir şehir sessiz ve sakin olmalı. O zaman Roma sana uymaz. To me, bana göre cities with lots of history are annoying. Bana göre tarihi çok olan şehirler çok gıcık. Bu şehirde çok tarih var. O yüzden sana da uymaz. Cevabımız D şıkkı. I think places with hot weather are the best. Bence sıcak havası olan yerler en iyi yerler. Yes, D. What do you think about Edinburgh? Edinburgh hakkında ne düşünüyorsun? Did you enjoy your trip? Gezini sevdin mi? It was incredible. Harikaydı. It's truly, gerçekten. Bakalım, a boring city. Sıkıcı bir şehir. No. An authentic place. Gerçekçi bir yer. Oh, sorry. Soruyu okumadım. Which of the following is not suitable? Hangisi uygun değildir to complete the conversation above? Sıkıcı bir yer uymuyor. It's an authentic place. Güzel, samimi bir yer uyuyor. A spectacular destination. Harika bir varış noktası, harika bir yer uyuyor. Heaven on earth. Dünyadaki cennet uyuyor. Bunların üçü pozitif. Burada da negatif var. Sıkıcı bir şehir. No, our answer is A. Bu yüzden soru kökünü okumamız lazım. Day trip to Windsor. Windsor'a günlük gezi. Morning, sabah. Take the train to Windsor. Trene bin and start the day by visiting Windsor Castle. Ve Windsor Kalesi ile ziyaret ederek başlayın. Afternoon, öğlen, take a relaxing cruise along the River Thames. Thames Nehri üstünde gemiyle cruise yapın, gemiyle gezin. To look at the scenic views, güzel manzaralara bakmak için. Evening, akşam, return to Windsor Town for some souvenir shopping. Hediyelik eşya için merkeze dönün. End your day with a delicious, delicious dinner at Windsor Steak Restaurant. Windsor et restoranında güzel bir yemek yiyin.
Which of the following shows the correct order of the Windsor trip? Windsor gezisinin doğru sıralamasını hangisi gösterir? Hemen bakıyoruz. Burada cruise ship var. Bunu sabah yapmıyoruz. Eledik. Burada souvenir shop var. Give hediyelik dükkan var. Sabah bunu yapmıyoruz. Eledik. İkisinde de castle var. İkinci olarak relaxing cruise, gemi gezisini seçmemiz gerekiyor. Bunu da eledik. Üçüncü olarak da souvenir shopping, yani hediyelik eşya gezisi yapıyor. Yes, our answer is C. Önceki soruyla devam ediyoruz. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre there is no information about, hangisi hakkında bilgi yoktur. How to get there, oraya nasıl ulaşırız? Trenle ulaşırız. Var. What to do, ne yapmamız gerekiyor? Evet, bunu da biliyoruz. Castle'a uğrayın, kaleye uğrayın, gemi turu yapın, alışveriş yapın, yemek yiyin. Var. Where to eat, nerede yemek yiyeceğimiz var. Windsor Steak Restaurant. How much it costs, ne kadar para tuttuğu, ne kadar fiyata gelmeli olduğu yok. Our answer is D. Which two must change places to make the matching correct? Hangi ikisi yer değiştirmeli bu eşleştirmeleri doğru yapmak için? You can see very old castles and temples in, çok eski kaleler ve ibadet yerlerini nerede görebiliriz? A historic site, tarihi bir yerde görebiliriz. Yes. Doğru. Bunu değiştirmiyoruz. Birle olan herhangi bir şık doğru olamaz. You can see skyscrapers, çok uzun gökdelenleri görebilirsiniz. And shopping malls ve AVM'leri görebilirsiniz in a coastal area, kırsal kesimde. Kırsal kesimde gökdelen ve AVM göremeyiz. İki değişecek. You can see waterfalls and mountains. Siz waterfall, yani suyun düştüğü şelale and mountains, dağları nerede görebiliriz? A nature area, doğa bölgesinde görebiliriz. Bu da doğru. You can see sandy beaches, kumsal deniz sahilleri görebilirsiniz in an urban area. Kentsel bir yerde sahil görebiliriz. No, bu da değişecek. Cevabımız 2 ve 4, yani D şıkkı D.